Gidiyorum kankam. Allah Allah.
Allah Allah.
Sakin.
Sikeceğim YouTube'un da seni de ya.
<laughs> Sinirlenme, sakin ol. Böyle deyince gülesim geliyor. Bu yaptığımız çok saçma bence. Bence. Bak gördün mü? Bu nasıl gelecek şimdi senin tarafına? Ay. Dakika bir. Sıçra atmadı helal. Fize bak kanka, minyon gelmiş aman şey ya. Of. Yeter.
Oyunu götünle takip ettiğin için amına koyayım. Minyon da gelir, anan da gelir, baban da gelir.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Ayıp ama kankam, vallahi kalbimi kırdı. Benim niye F P S iki yüz kırk sabit değil ya? Hem Ali'm. Biliyor musun nedenini? Hop ilk kan. Malim ne düşünüyorsun? Ananın amı. Gel lan gel seni de. İmkansız. Kanka bu arada bilerek dalmadım, kaçamazdım. Sıçram yoktu. Haberin olsun.
Görmedim bile adamı amına koyayım. Erkek gibi doğruyu konuş.
Gördüm çal çaldan çıkarken gördüm. Vallahi gördüm. Bak şurada.
Adam yanına girdiğinde ananın amı demeye başladım. Ben yarım saattir görüyorum o adamı amına koyayım.
<laughs> Bana bir söylesene. Neyden bakıyorsun peki? F tuşlarını mı kullanıyorsun, F bir F ikiyi?
Kanka haritaya bakıyorum bu kadar amına koyayım ya. Bir de yalan söylüyorsun. Salak mı var karşında?
Kankam nasıl peki? Yani ne yapayım orada? Warwick koşa koşa geliyor canım.
Haritaya bak kanka, bu kadar basit.
Bakayım kankam. Piç nasıl şey yapıyor ya. Tövbe estağfurullah. İrelia ile şahmat yapmam lazım. Ama adam E'sini atıp duruyor. Bunun şu zıpladığı şey ne kanka? Ult. Yaklaşamıyorum bile ya vallahi.
Ultisi kanka.
Yok amma.
Çok pis canımı götürüyor bunu ya. Help help. Help me. altı levele kadar tecavüze uğramazsam iyi kanka mid.
Al bakalım. Aa geldi amına koyayım. Bunu bunu ben yapmadım. Nocturne nerede ya? Kanka bunlar neye bastım da açıldı?
Bilmiyorum.
Sövme, rahat ol. Oynayacağım burayı. Hop. Ama senin bu ne Fizz'cim? Ayıp değil mi? Böyle.
Cana bak ya. Orospu çocuğu bunya ya. Üf. Ya senin de amına koyacağım, ben çıkıyorum ya.
Ben ne yaptım? Çıkma. Ben ne yaptım?
Ne yap?
Saygısızlık.
Ne amına koyayım o ne?
Saygısızlık.
Bak nasıl sattı ya. <laughs> Yarıldım ama. Eşek ya. Böyle bir şey.
Allah.
Geldi Şolin. Gel.
Alim gel artık, ananın da amına koyacağım senin de. Orospu çocuğu supportlar ya.
Ya ben gel, gel
Kanka ba- bana küfür
Gerizekalıyım.
ben gelmeyeceğim dedim ki.
edip çıktı eleman.
Ben gelmeyeceğim dedim bu arada.
Ne?
Ben da- erken yatacaktım.
Niye gelmiyorsun oğlum?
Ama dayanamadım.
Alim gelmen lazım. Mali. M-
Dayanamadım, kahve içtim.
Helal. Americano mu?
İki, iki maç atıp çıktım.
Americano.
Yok, latte, latte içtim sonra.
Kanka ya bir şey diyeyim, hiçbir şey yapmadım. Adam küfür edip çıktı bana ya. <laughs> Ben bir şey yapmıyorum ki.
Ya benim böyle supportlarda şey yapıyorsun ama mid, bir İrelia bir Yasuo biliyorsun, başka çar bilmiyorsun amına koyayım ya.
Ne oynayayım <laughs> kanka? Ne oynayayım? İrelia ile kanka geçen maç yi-
Support oynamayı öğren artık amına koyayım. Support oynayan orospu çocuğu değil. Allah Allah.
Kankam support bilsem oynayacağım. Support oynayınca birçok daha çok
Ya neyini bilmiyorsun kanka, neyini bilmiyorsun ya.
daha çok küfür yiyeceğim <laughs> support oynayınca.
İki çar biliyorsun, iki bin on dörtten beri iki çar oynamışsın sadece.
Bak bak geliyor. Geliyor. Bu eleman nasıl iki tane W aynı anda atabiliyor? Nasıl yani? Manam olsa da seni bir öpsem de. Mana yok.
Ya B C'ye kalıyor kanka. Allah'ım için kendimi sikeceğim ya. Özür dilerim yazıyor bir de. Özrünü de sikeyim, seni de sikeyim ya. Orospu çocuğu.
Mehmet, Mehmet kudurmuş biraz.
Oğlum bir sakin ol lütfen ya.
Olmuyorum kanka. Kes sesini, seni de sikerim, götünü de sikerim, ananı da sikerim.
Konuşma, ananı sikerim. Duydun mu?
Allah Allah. Ne oluyor buna ya? Halim acil gelmen lazım kanka. <laughs> Özür dilerim.
Yazık oğlum sen adama. Adam, adam özür, az- adam özür dilemiş Mehmet.
Yarrağımı yesin.
Uy yarıldım ya.
Öldü kanka.
Aynen ananı sikeyim. Fizz ultini sikeyim, seni de sikeyim. Warwick de aynı anda ulti attı. Bu ne ya?
Adam haklı amına koyayım. Köpek gibi ittiriyorsun. Freeze mantığını bilsen amına koyayım bir. Öne geçeceksin de.
Oğlum midde free satmak mantıklı değil.
Kanka köpek gibi ittiriyor. Gang yiyor sonra ağlıyor. Jungle'a yüz sövüyor amına koyayım.
Kanka mid- midin olayı roam atmak.
At Roam da atmıyor ki kanka. Alt tapta YouTube ayarlıyor. Geri zekalı.
Hep bir şey diyeceğim. Şu Lux oynayan kız var ya, O T P.
Ha.
Gelmedikçe çağırmayın ya. O kıza çok sinir oluyorum.
Kanka dün bo- mal gibi oynadı ya.
İyi.
Halim hatırlıyor musun?
Betül mü?
Kanka evet kötü
Dün onunla mı girdiniz amına koyayım?
Dün
Yarrak gibi ben girdim
oynuyor ya.
delirtti halimi, bir şey diyeyim mi?
ama.
Kanka hem kötü oynuyor. Hem mal mal konuşuyor.
Hem obez. Değil mi?
Hem de obez. üç yüz D B'si.
Ay yarıldım ya. Biraz yalayayım da biraz daha gelsin ya valla. Yok, Fizz yok, fi- Fizz yok. Fizz yok, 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 Fizz yok.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Gelsem oynar mıyız? Gelmiş bile o. Senin o ananı sikmez.
Kes onu.
Kime öldüm? A P öldüm bir de.
Sadece Thresh'i mi kestin?
Kankam yetişemiyorum. E Q attı, görmedin mi ya? Bu benim suçum mu? B L de hemen ölmeseymiş kanka. Bu arada Fizz'e lütfen ölme.
Ne yapayım kanka, Allah Allah. Adam burada bizi sikiyorsa nasıl ölmeyebilirim?
Onu kes lütfen. Kes onu, kes onu. Adam adam.
Sen de gel adamları sik.
Kanka ben geldim de zaten oynayan mı vardı? bir v üç
Geldin Thresh'i kesebildin sadece.
bir v üç attım orada.
O da bir can daha amına koyayım.
Halim bir kahve daha içmen gerekebilir bu akşam.
Yok kanka. Vallahi iki maç atıp çıkacağım. Mehmet sen yarın tatile mi gidiyorsun?
Hmm,
Yarın altısı mı?
ve akşam çıkacağım.
Yarın beşi.
Ay. Mali.
E- Ey7men şu map'e bakar mısın kanka?
Bakıyorum kanka. Gel- geliyorum hemen. Midi yarayım geleyim ya. Lütfen.
Ya niye yarıyorsun kanka? Patlayacak zaten.
Geldim.
Of. Sil oyunu götünü başını sikerim senin.
Ne zaman döneceksin lan Mehmet?
Onu da
Burada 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 burada. Mali al onu. Al onu sen de. Helal.
aldım.
Onu da alırız. Hop onu da ben aldım. Ama Fizz'i alamayacağım gibi. Tuttum tuttum, vur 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 vur. Vur vur vur. Amına koy. Oy. Oo, god damn bitch. Garen de geldi.
Oynadım da burayı.
Temiz. Var ya, yargı mı işin yargı. Çık da kule şey ikiye bölünmesin. Seni ben amına. Heh, bölündü ama ya. Tamam. Aldınız onu ya, ben dönüyorum. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hemen base atmamışım. <laughs> Hızlı diyorum da. Dur hemen döneyim. Hemen şunu almamız lazım. Tak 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 tak. Fizz geliyor, Fizz geliyor, Fizz geliyor, Fizz geliyor, Fizz geliyor, Fizz geliyor, Fizz geliyor. Bak Fizz geliyor. Fizz burada. Ha, İniyordu. Tekrar çıkıyor. Ya sen nasıl bir... Tövbe estağfurullah. Fizz geliyor bak, yine geliyor, yine geliyor. Geleyim mi Ali?
Yok.
Burada mı? Fizz yok.
B L gelene kadar anlasın.
B L ne kanka ya?
Ya abi.
Yeter ya yeter.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Oğlum bir şey olmaz.
Kanka ilk defa duyuyorum böyle bir şey amına koyayım. Ne diyor ya lavuk diyorum sonra aklıma geliyor.
Blitzcrank değil mi? <laughs> B C diyelim de tamam. B C. B C ne asıl amına koyayım? Blitzcrank değil mi? <laughs> Allah Allah.
İki isim gibi düşün. Blitzcrank amına koyayım.
Tamam. B L ne oluyor?
Böyle ilk defa duyuyorum. Ne biliyorum bilmiyorum işte ne.
Ya ananın amına, ananın amına, ananın amına girsin. Seni sikmezsem orospu çocuğum gel sen de. Ama sen nasıl sikeyim, ultini sikeyim senin ya. <sighs> Neyse Fizz'i kestik Allah'tan. Size geliyor hemen. Hemen çıkın oradan. Warwick geliyor, Warwick geliyor, Warwick geliyor.
Keseriz ki.
Burada. Bak burada bir yerde. Fizz'i de, Fizz oynayanları da. <laughs> Yarıldım ya. Fizz yok bak, Fizz geliyor.
Kız gelince niye oynuyorsun yarram? Ben bunu anlamıyorum.
Kanka bir kere oynadık be.
Siktir git yalancı.
Vallahi <laughs> kız gelince bir kere oynadık. Bir kere. On kere oynamadım ki. O da kızın hatırına yani. <laughs>
Hmm, çok komik amına koydum bunu.
Ya kanka sen senin için oynarım. Gözünü seveyim. Senin için sanki hiç oynamamışım gibi muamele yapıyorsun ya.
Kanka ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Bak bu adamlar yok. Ne yapıyorsun orada?
Çekiliyordum. Bak.
Sonra Warwick geliyor kanka. Bak söylemesem ölecektin amına koyayım.
Thresh hızlı geldi ya. Vallahi Allah razı olsun.
He, biliyordun ya ama hızlı geldi diyor amına koyayım.
Kanka işte bunun için şey önemli ya, işaret. Bak bekliyor bir de ya. Ya sen. Aptal. Yok bak burada yoklar Mali, Mali, Mali. Hem Thresh hem Fizz. Hem Thresh hem Fizz. Hem Thresh hem Fizz. Fizz de geliyor olabilir. Geldi.
Demesem ölüyordum mesela. Mesela. Mesela dedim de hemen geliyorum. O fiziği yemem lazım orada.
Öldürdüm kanka adamı amına koyayım. Onu da kes bir zahmet. Q tut söylüyordu lavuk.
Kesek mi şunları? Al onu. Vurmuyorum. Mali al artık ha. Ejder mi kestik?
Bizi kesiyordum ya. Para var mı onda?
Fizz'de yok. Fizz'i kestim ben. Bir, birkaç kestim. Aldın mı onu? Mid de gitti. Warwick geliyor olabilir size, haberin olsun. Thresh bizde çünkü. Yok Garen. Şimdi şunun anasını sik... Neyse. Warwick geldi. Tuttum. Helal. Ay çok yanlış bir hata yaptı. İnşallah kaçabilirim. Bay bay. Malim adamsın sen ya. Sen adamsın yemin ediyorum. Ya hala geliyor. Mali çık oradan ama. Gözünü seveyim. Bak A P de var arkasında. Hop. Tam şurada bir base çakayım.
Slow ne kanka ya. Yerimde durdum amına koyayım.
<sighs> Omurga kıran çıktım mı hepsini yok şaka yap.
Halim şuna bir şey de ya.
Kraken çıkıyorum Kraken.
Edeyim kanka.
Şş, Kraken çıkıyorum.
Alma diyorum amına koyayım. bir ve beş atacağım diyor.
Öyle bir şey <laughs> demedim asla demedim öyle bir şey. Kraken çıkıyorum. Kraken. Halim espri de yapılmıyor. Bir su içeyim ya. Vallahi. Vallahi. Geliyorum. Garen de geliyor anasını ki. Buradan sonra da şunu alırız. Oo Fizz'in ultisi bana niye değiyor ya? Niye bana değiyor mesela? Tuttum onu. Oyna mesela buna. Bu burada free kill, free kill, free kill. Hop. Free kill. O da free kill mesela bu.
Mesela bu da free kill. Mesela onu ben tutacağım birazdan. Şöyle bir oynayabilirsem. Sıçra geldi ama güzel sıçrası gitti. Gidip şey alın hemen hemen şuna şuna şuna. Hemen şunu da bu ne yapıyor kanka, tapa bak. Neyse it it. Mali geliyorum. Alırız onu. Canım azalmıyor. Bir tuttum mu şunu hop. Vur şimdi. Vur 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 vur. Şu an hasarım artıyor bak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Mali salayım mı sana bunu? Hop.
Hiç kim öğrenmiyor ki ne yapayım ama.
Evet kanka bir işe yaramıyor. Kili salarım da buna gerek yok yani. Mid'e döndüm ben. Siz botu da itmişsiniz. Bir tap herhalde yemiş. O kadar da olsun canım ya.
Lan.
Bak Nasus bende. Ne geziyorsun lan burada? Şşş,
Sen ne geziyorsun oğlum orada? Çık lan.
<laughs> çıktım. Hocam çıktım. Bu adam oyunu oynayan adam değil. Bu adam oyunu kuran adam ya.
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam.
İcat eden adam. Masoylu. B L benle geliyor. Ama bana güvenme kral. Zınk.
B L ne?
B C. Kanka ben B L diye alışmışım.
Çıkın oğlum oradan.
Vallahi çıkıyorum.
Kim B L diyor ki başka?
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Bizim bir arkadaş <laughs> diyordu. Ondan öğrendim zaten.
Geri zekalı.
Abi nasıl B L değil ya? Biz eskiden site grubu olarak B L diyorduk. B C'yi ilk defa duydum ya. B C.
Oğlum Blitzcrank. Blitzcrank. Kelimenin birleşimi. O yüzden B C.
Lan! Konuşma lan! Lan!
Ha Blitz ya. Biz de B L oradan diyoruz. B C daha mantıklı ama. Hop. Kaçıyor. Kaçıyor. Ebenin amma. Buraya tek oynamak çok mantıklı değil ama.
Ya bir de söyleyip yapıyor ya. Kafayı yiyorum amına koyayım.
Çat diye. Aha. Garen. Garen helal. Oynadılar orayı.
Hı hı.
Ne hı? Alır onu. Oha o kadar beklemiyordum. Şurayı keseriz gelirlerse, oynar mısın?
Üç kişiyiz. Jungle yok. Karşı jungle var.
Oynayın. Ultiyi Allah'tan o tarafa attı.
Ejder çıkıyor.
Dön Ejder'e. Ejder alıp bu oyunu bitirelim.
Az iteyim de. Sen git. Öldüm kanka ben ya.
Kim sana git gir dedi ki? Sonra mittif kanka, öyle şey mi olur? Aha kaçarsın. Aslanım benim. Kaç. Bir eğene bakar. Helal.
Kesiyordum oğlum elemanı.
Hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor.
Çabuk alın. Çabuk al.
Vuruyorum her şeyi, her... attım Q'larımı. Çıkıyorum.
Çık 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 çık.
Ay. Bu arada iyi geldi ha, yüzde on üçe yüzde on üç. Hadi şuna bir tane patlat, helal. Hepsi bize gelecek gibi. Garen nasıl alamaz ki? Helal. Yedik onu. Kaçamaz.
B C çekerse devam.
Hadi Baron.
Nocturne yok ne baronu kanka.
F verin hadi ya. Ağaç olduk.
Kardeşim ya ce- mesajıma cevap vereceksin bir dahakine, tamam.
Yürü.
Asabımı bozma benim. Ey7men sen ne yapıyorsun? Senin kafanı sikeyim ben.
Gel gel, yedim bunu. Tamam bu da bu da sıra bunda. Yedik burayı, bura bitti. Ama bir çekilsen önümden oynayacağım da kanka. Bay bay dostum. Bu arada bu arada aferin hak ettim bu arada aferimi. Ona göre. Ya şuraya bir gel.
O e ne kanka, Allah belanı vermesin ya.
Ya. Kanka onu oynamadım ki. Warwick'i tutacaktım. O zaten ölecekti ama. Vur şunu. Bunlar bunda oyalanırken hemen dönelim. Uç uç.
Siz dönün, ikiniz alırsınız.
Ya ne yap? Bitirek mi oyunu?
Bitmez kanka, git git.
Mana yok. Mana o yüzden diyorum. Gelmeniz lazım.
Ya bir şey olmaz.
Mana
Bir şey ye oradan. Şurayı itiyorum geliyorum.
şey yiyeceğim şimdi de ben neyse.
Yarram yiyeceğim evet.
Şöyle bir şunu alayım. Ya ne olsa amına koyayım, gel şuraya çabuk. Amına koyayım. Yedim şimdi. Q gelmesi lazım. Heh. Geldi.
Tak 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 tak. Hadi dostum. Hadi man. Hop. Nasıl çaldım ama. <laughs> Garen küfür edecek. Ne alakalı, bir kere ölmedim. Ne diyorsun ya? Üf. Garen ne anlatıyor dostum? Mali bu maçı oynadım bu arada.
Sen mi ben mi amına koyayım? Bir K gold var üstünde.
Bir K gold verdim. Çok bir şey vermedim yani.
Benim üstümde var şu an bir K. İki kere ölmüşüm oğlum.
Helal. Saldığım kill.
Birisi de senin sayende.
Eyvallah. Bu...
Saldım kill diyorum. Bir tane kill saldım.
Oğlum ah yalancı.
Üç tane kill saldım sana. Üç tane.
O üçünü sen çalma, <laughs> salmamışsındır. Ben çalmış olabilirim o işi. <laughs> Ama hadi öyle olsun. Hadi öyle olsun. Melim. Hop. Hop.
Şu an yaptığınız saçma kanka.
Hop.
Bottan
Urus muhabbeti nasıl geçiyor peki?
Nasıl olunuyor peki?
Abi Urus muhabbeti geçebilir.
öyle.
Araba sonuçta yani.
Oynayın. Ulti attım. Oğlum oynasana. Alim. Alimi oyuna döndüreceğim, ulti attım. Hepsini tuttum lan, oynayın artık, oynayın amına koyayım, oyna oyna. Oyna. Allah belanızı vermesin ya.
Oğlum ne oynadım la? Klip al.
Ya biz ebeğin amı kanka.
Klip al.
Daha nasıl oyun?
Klip al. Hiçbir sik yapmadın.
Daha nasıl?
Klip al.
Demiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçtuk.
Daha nasıl oynayayım?
A, D, C, D, S.
Evet kolaydı.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.